Merhaba herkese. Biz bugün burada güzel, anlamlı bir şekilde Kadınlar Günü'nü Kadın Dostu Markalar Platformu ile beraber ilk önce güzel bir kahvaltı ile kutladık. Daha sonra da küçük bir workshopumuzla aslında içimizdeki küçük sanatçıya dokunmak istedik. Çok kıymetli dostlarımız vardı. Biz Damat Tween olarak bu etkinliği gerçekleştirdiğimiz için de çok gururluyuz. İnşallah kadınların desteğiyle Türkiye'deki ekosisteme saygıyla büyüyen şirketlerin devamlılığı için daha fazla çaba göstermeyi umuyoruz. Biz sadece moda değil, spora olan, sanata olan, doğaya olan saygısıyla misyon edilmiş önemli şirketlerden bir tanesiyiz. O yüzden de misyonumuzu ve vizyonumuzu yaymak adına da çeşitli organizasyonlarla işbirliği yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Bugün burada katılan bütün ekibe, arkadaşlarımıza ve dostlarımıza da teşekkür ediyorum. Aynı zamanda İstanbul Modern'i de her zamanki gibi bizi çok güzel ağırladığı için ayrıca onlara teşekkür ediyorum. Bir sonraki etkinliklerimizde hep beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Biz bugün İstanbul Modern'de Damat Tween ev sahipliğinde kurumsal üyelerimizle ilk buluşmamızı gerçekleştirdik. Muhteşem bir İstanbul manzarasında keyifli bir kahvaltı ve onun ardından yaratıcılığımızla, birlikteliğimizle, değer odaklı kolektif bir çalışmayla çok özel bir sanatçı eşliğinde birliktelik süresi geçirdik ve bu süre içerisinde de çok keyifli sohbetler ve bunların devamında birliktelikle, birlikte aynı hedeflerle, aynı odakla neler yapabileceğimizi keşfettik. Zaten kurumsal üyelerimizle yıl içerisinde böyle özel buluşmalara yine mutlaka şahit olacaksınız. Damat Tween Orka Holding grubuna çok çok teşekkür ediyoruz bizi misafir ettikleri için ve katılan tüm kurumsal üyelerimize de teşekkür ediyoruz.
Ben İrem Sabanuç Gönül, akademisyen ve sanatçıyım. Geri dönüşümle ilgili çalışmalarımı uzun bir süredir sürdürüyorum. Bugünkü etkinliği çok önemsiyorum ve içinde yer aldığım için gerçekten çok mutlu oldum. Gerek sponsorlara gerek bugünkü sevgili katılımcılara ki çok güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Hem de İstanbul Modern ailesine hakikaten bu emekleri için teşekkür ediyorum. Bugünkü atölye çalışmamızda birazcık kadın emeği ve kadın sanatına ilişkin ufak bir sunum ve sohbet gerçekleştirdik. Ardından heykelcik diye tanımladığımız sponsor markamızdan gelen kumaşlara biçim vererek ufak minik heykelcikler tasarladık. Duygularımızı da kumaş Yoluyla ifade etmiş olduk. Burada sürdürülebilirlik anlamında Eco Art Lab atölyelerinin önemi ve tabii ki bugünkü çalışmanın keyifli sonuçlarından da gördüğümüz gibi hani üretimle sonuçlanması son derece önemli diye düşünüyorum.
Damat Tween ve Kadın Dostu Markalar Platformu bugün bizi müthiş bir etkinlikte buluşturdu. Doğaya, sanata ve topluma katkı sağlamak adına buluştuğumuz markalarla birlikte oldukça ilham aldığımız konuşmalar gerçekleştirdik. Diğer tarafta da geri dönüşümü destekleyen, doğaya tekrar dönüştürmeye çalıştığımız kumaşlarla da küçük minik heykeller yaptık. Bu güzel platformda bizi buluşturan kurumlarımıza çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgiler.
Öncelikle Nazlı Hanım ve Damat Tween ailesine teşekkür ediyoruz. Bizi güzel bir kahvaltıyla karşılayıp duygularımızla güzel iletişimler sağlamamız için heykel atölyesinde buluşturdukları için.
Burada sürdürülebilirliğin de hepimiz için önemli olduğu bir günde, bir zamanda aslında. Atık tekstil parçalarıyla kreatif eserlerimizi elde ettik. Keyifli bir zaman geçirdik. Geri dönüşümün ve sürdürülebilirliğin önemli olduğunu daha iyi anladığımız bir gün geçirdik.
Doğadan ilham alarak sanatla birleştirdiğimiz bir atölye gerçekleştirdik. Kadın Dostu Markaların kurumsal üyesi olarak bu ilk etkinlikte harika kadınlarımızla bir araya geldik. Bu etkinliğin parçası olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Burada hani Damat Tween'e, Kadın Dostu Markalar Platformu'na, İstanbul Modern'e çok teşekkür ediyorum bizlere bu fırsatı verdikleri için. Ayrıca bir arada olma fırsatı verdikleri için de tamamıyla bütünüyle çok güzel dersin.